Erdoğan'a vereceğim oyumu adam olduğu için.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veririm ben. Halk Partiliyim, sosyalistim ben ondan.
Şu anda seçim olsa altılı masaya oy veririm.
Yedili masada kim var acaba? Altında kim var? HDP var değil mi? Nasıl vereceğiz buna oy? Bizim bayrak bütünlüğümüz ne olacak? Toprak bütünlüğümüz. Herhalde Recep Tayyip Erdoğan'a oy vereceğiz. AK Parti'ye oy vereceğiz. Vatanını, bayrağını, İslam'ı, Allah'ın kitabı, Kur'an'ı savunan kim varsa biz oyumuzu ona vereceğiz.
Kesinlikle Yedi Parti'den birine vereceğim.
Tabii ki Erdoğan'a veririm ya. Niye yedili masaya vereyim ki? Neden vereyim ya? Ülkemizi neden bölsünler? Neden parçalasınlar? HDP'ye iki tane bakanlık veriyor. HDP'ye bakanlık vermek ne demek? Benim askerime kurşun sıkmış PKK ile yan yana duran Kandil'in HDP'sine iki tane bakanlık veriyor. Cumhuriyet Halk Partisi madem cumhuriyetçiyim, madem milliyetçiyim diyorsa, Türk bayrağını seviyorsa, oğlum sen Türk bayrağını seviyorsun da sen benim askerime kurşun sıkan adamla yan yana duruyorsun yani. Ben sana niye vereyim? Niye devletimi parçalattırayım? Niye milletimi bölündüreyim? Reisten başkası olmaz. Ülkeyi ondan başkası yönetemez. 2 2 daha 4'tür. Dere geçerken at değiştirilmez. Dış politikasıyla, iç politikasıyla tamam enflasyon yüksek olabilir. Fiyatlar yüksek olabilir. Ekonomi yüksek olabilir ama bugün Tayyip Erdoğan istemez mi yani? Benim halkım 2 liraya LPG alsın, 2 liraya benzin alsın, 2 liraya domates alsın, 2 liraya patates alsın. İstemiyor mu adam yani? Adam böyle bir şey yapmamış mı? Yapmak istemiyor mu? Onun elinde de yapmıyor mu ya da? Bunu düşünmek lazım. Onun için Tayyip Erdoğan'dan başkası bu ülkeyi asla ve asla yönetemez.
Erdoğan'a oy vermem.
Gene Erdoğan'a vereyim. Gene bu adam Türkiye'nin sesini, nefesini her tarafa duyurdu. Ben solcuyum, komünistim ben, Hristiyanım. Komünistim diye şimdi halk için, hak için kim ne yaparsa ben onu görürüm. Dini, dili, rengi, mezhebi kim olursa olsun halk için, hak için, bu çocuğun özgürlüğü için, nafakası için hangisi çalışırsa ondan yanayım.
Recep Tayyip Erdoğan'a veririm. 20 sene bir teminattır benim için.
Reis reis. Hedef 2023. Reis gibi var mı abi?
Reis olsun taştan olsun.
Aynen.
CHP veririm yani Millet İttifakı'na veririm.
Recep Tayyip Erdoğan. Nereye baksam İstanbul'da onun eseri. Ülkeye çok hizmeti var. Seviyorum.
Erdoğan'a vermem.
MHP'liyim, Erdoğan'a oy veririm. Yedili masayı vatan haini görüyorum onun için.
Ben bir ara Erdoğan abiyi övmüştüm ya başkan olarak. Avrupa'ya karşı herkese konuşuyor, hakkımızı arıyor. CHP'liler bana hasım oldu.
Ne yapıyorlar sana?
Kızıyorlar bana.
Neden?
Ne bileyim niye övüyorsun, ediyorsun. Ne yapayım kardeşim? Türk bayrağı altında yaşıyorum. Kimliğimde TC yazıyor. Kim gelirse gelsin benim cumhurbaşkanımdır. Sayın Erdoğan babayı seviyorum. Adam gibi adam ya. Niye biz Avrupa'dan aşağı mıyız yani? Avrupa'da ne eksiğimiz var? Allah'a şükür her şeyimiz var. Bak şu İstanbul var ya, Avrupa'nın hiçbir devletinde böyle bir özgürlük yok. Özgürlük işte, kimse kimseye karışıyor mu?
Yok, daha bundan iyi özgürlük mü olur? Şu durumda onu niye tercih ediyorum? Bakıyorum çalışmalar güzel. Ama o mu kazanır, öbürü mü kazanır onu ben bilemem ki. Ben Erdoğan'a oyumu da vermedim. Vallahi vermedim, billahi vermedim. Oy kullanmadım ben bu seçimde. Ama bu seçimde kullanacağım.
Erdoğan kazanacak, kim kazanacak? Erdoğan'ın yaptığı ortada da 6 tane, 7 tane parti var. 7 tane partiye 4 tane koyun versem koyunlara bırak kendine kurda kaptıracak. Onlardan bir bok olmaz. Her şey var onlarda. Yalancı dolan her şey onlarda. Gençlere sesleniyorum. Gençler, elinizi ayağınızı vicdanınıza koyun. Yatmadan önce bir düşünün, ne yapalım, ne edelim. AK Parti'ye ver demiyorum. MHP'ye ver demiyorum. CHP'ye ver demiyorum. HDP'ye ver demiyorum. Şahsa diyorum. Tayyip'e mi verelim, CHP'ye mi verelim bir düşünelim. Ama bence Tayyip'e verelim. Tayyip'in yaptığı ortada, fikir ortada, akıl ortada. Çok güzel şeyler yapıldı ama Tayyip Erdoğan'ın yaptığı şeyleri kimse beğenmiyor. Gençlere buradan sesleniyorum. Oy kullanacaksanız şahsa verin. Tayyip Erdoğan'a oyunuzu verin, çekin gidin.
Belki Ümit Özdağ kazanır. Ben kazanmasını arzu ederim. Bu millet herhalde artık Tayyip Erdoğan'dan yoruldu. O kazanmayacak da birileri kazanır.
Erdoğan. Şimdiye kadar kazandı. Şimdiden sonra iyice son 5 yıldır çalışmaları daha üst düzeyde olduğu için herkes görüyor ortadaki başarıyı. Onun için seneye en az %55 oyla Erdoğan alır. Hatta %60-65'e bile çıkabilir ama %55 en az garanti.
Recep Erdoğan müddetini tamamladı. Başka birine.
Tabii ki de Erdoğan. Çünkü seviyorum Erdoğan'ı. Adam gibi adam. Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan. Ölümüne. Bu bir sevdadır. Recep Tayyip Erdoğan'ın sevgisi bir sevdadır. Recep Tayyip Erdoğan'la yola devam inşallah. Durmak yok, yola devam.
Erdoğan'a. Başka lider yok onun için. Kafayı yemedim ki başkasına vereyim yani. Türkiye'yi seviyorum. Ülkemi sevdiğim için Erdoğan'a veririm. Gözlerimde Allah'a şükür görüyor. Nankör de değilim. Ülke için, Türkiye için başka çaresi yok.
Bir insanda bir tane baş olur. 7 tane baş olunca herkes bir tarafa çekecek olursa bu hükümet nasıl yürür? Merak edilecek bir konu. Bence Tayyip'e veririm. 55-56 yaşındayım. Daha önceki İstanbul'un halini biliyorum. 74'ten beri İstanbul'da yaşıyorum. Ortadaki çöpleri, susuzlukları, bütün her şeyi, yolsuzlukları biliyoruz az çok yaşadığımız için başka adam göremiyorum ben.
Yeni bir parti kazanacak. Bana öyle geliyor ama tabii ki emin değilim.
Erdoğan'ı tercih ediyoruz. 2023'te yine liderimiz Erdoğan kazanacak.
Yeni jenerasyonda birisi kazanmasını isterim.
Tabii ki Erdoğan'a veririm. Dünya liderlerinin içinde ondan başka liderlik yapacak altılı masada hiç kimseyi görmüyorum. İnandırıcı değil yani hiçbirisi. Onun için Erdoğan dünya çapında Amerika'da, Avrupa Birliği'nde her yerde sözü geçen bir lider. Dünya artık Erdoğan'ı tanıyor. Tamam, biraz sıkıntılarımız var ülke olarak. Dünyada büyük sıkıntılar var ama biz şu anda ülke olaraktan hepsinden daha rahatız. En azından eskiden herhangi bir şeye gittiğimizde bulamıyorduk. Paramız olduğu halde gidip de herhangi bir yerden bir alışveriş yapamıyorduk. Ama şimdi Allah'a şükürler olsun. İnsanlar bazı şeyleri gözden kaçırıyor. Fakir fukaralara yardım ediyor. Yoksullara yardım ediyor. Özürlü olan insanlarımız, kardeşlerimiz var. Bu özürlü insanlara hem bakıcılık ücreti ödüyor annesine babasına hem de özürlü kişilere yardımcı oluyor. Her yerde bir haksızlık olabilir.
Milletvekillerinin hepsi aynı değil ve çalışmıyorlar da. Halkın işine girmiyorlar. Seçiliyor, oturduğu yerden maaşlarını alıyor. Başkanımız öyle değil. Dünyanın her tarafına gidiyor. Türkiye'nin büyük bir ülke olduğunu, beşten büyük olduğunu dünyaya tanıttı. Bunları görmemek için insanların da kör olmaması lazım. Haksızlık yapmamaları lazım. Hepimiz birbirimizi seviyoruz. Bu vatanın insanlarıyız biz. Ama bundan başka da gidecek hiçbir yerimiz yok. Bizim ülkemiz yok. Ülkemizi her zaman biz sahip çıkıyoruz.
Erdoğan, dünya beşten büyüktür kelimesi yeter. Dünyaya ders oldu.
Erdoğan memnunum. 20 yıldır Erdoğan ülkeyi gül gibi yönetiyor. Bunu beğenmeyenler beğenmeyebiliyor.
Kim gelirse gelsin lütfen biri şu zamları durdursun artık lütfen.
Allah'ın izniyle Erdoğan. Bu yapılanları, edilenleri dünyaya meydan okuyan adamlar görmezlerse ben başka bir şey demiyorum. Allah bildiği gibi yapsın.
AK Parti Erdoğan. En güzeli o çünkü. Her şey çok değişti, çok güzel gidiyor. Belediye başkanlığından başladı, Cumhurbaşkanlığına kadar gitti Allah'a çok şükür. Her şey mükemmel, her yer.
Altılı masaya güvenmiyorum. Düşünsene bir yerden bir şey karar çıkacak, o ona uymayacak, sonra patlayacak. Belli değil ki şu an. Altılı masa diyorlar, daha bir aday çıkartmadılar. Erdoğan diyor ki ben adayım. Bence onlar da öyle olması lazım.
Oyumuz da reise. Erdoğan kazanır. Reis 20 seneden beri ya da 20 senenin üzerinden beri başarılı bir şeyle devam ediyor. Türkçem pek iyi değil gurbetçi olduğum için. Yani biz yurt dışından bakıyoruz tabii. Dışarıdan Türkiye nasıl büyüdüğünü ve nasıl güçlendiğini görüyoruz. Dışarı karşı Türkiye'nin duruşunu ve çok başarılı buluyorum. Bizi temsil ediyor Türkiye dışarıda, yardımcı oluyor. Benim düşünceme göre reis kazanır. Şu an tabii bazı sıkıntılar var ülkede, ekonomi sıkıntılar ama bunun da tabii kaynağını düşünmek gerekiyor. Yani nereden geldiğine dair. Bana kalırsa şu an işte Türkiye'ye büyük bir baskı var başka ülkelerden. Güçlenmesini istemiyorlar. Oyumuz da reise.